Cihad, insanlığın kurtuluş yolu.
Cihad ederken kesinlikle yapılmaması gerekenler. 1. Benlik, kibir. 2. Kıskançlık. 3. Suizanda bulunmak. 4. Gıybet. 5. Tenkitçilik. 6. Ferdi hareket etmek. 7. Milliyetçilik ve bölgecilik. 8. Makam ve mevki hırsı. 9. Para ve servet hırsı. 10. Cimrilik. 11. Tehircilik, erteleme. 12. Tembellik. 13. Ümitsizlik. 14. Korku. 15. Hedefe varmada acelecilik. 16. Nefis muhasebesi. 17. İfrat ve tefrit. 18. Şöhret. 1. Benlik, kibir. Benlik sözlükte büyüklenmek, büyüklük taslamak, kendini başkalarından yüksek görerek diğerlerini aşağılamak manasına gelmektedir. Kişi hayatında her şeyin kendi isteği şekilde olmasını arzu eder. Kendi yaptığının dışındaki her şeyi eksik görür. Şeytan bu kibrinden dolayı Hazreti Adem'e secde etmemiştir.
Hani biz meleklere Adem'e secde edin demiştik. Yalnızca iblis kaçındı. Kibirlendi ve kafirlerden oldu.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu.
Kalbinde hardal tanesi kadar iman olan hiçbir kimse cehenneme girmez. Kalbinde hardal tanesi kadar kibir bulunan hiçbir kimse de cennete giremez.
Ümmet içerisinde kibir hastalığına bulaşmamak veya kurtulmak için lidere itaat etmek, İslam davası şuuruna sahip olup sadık olmak, yapılan çalışmalarda ihlas, samimiyetle hareket etmek, irfan sahibi olmak, yani teşkilattaki başka kardeşlerimizin de düşüncesi doğru olabilir diye düşünmek gereklidir. 2. Kıskançlık. Başkasında olan bir şeyi, iyiliği, varlığı çekememek manasına gelen kıskançlık, manevi bir hastalıktır. Bir nevi Allah'ın kullarına yaptığı paylaşımı beğenmeme halidir.
Size bir iyilik dokunsa bu onları tasalandırır. Başınıza bir musibet gelse buna da sevinirler. Eğer sabreder ve korunursanız onların hilesi size hiçbir zarar vermez. Şüphesiz Allah onların yaptıklarını çepeçevre kuşatmıştır.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu.
Kıskançlık, ateşin odunu yakıp yok etmesi gibi, insanın iyi huy ve amellerini yok eder.
Ebu Hureyre'nin radıyallahu anh naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur.
Bir kulun kalbinde iman ile haset bir arada bulunmaz.
Bu kadar tehlikeli olan kıskançlıktan cihat eden bir toplumun uzak durması gerekir. Yoksa hem kişi kendisini mahveder hem de teşkilatı sıkıntıya düşürebilir. 3. Sui zanda bulunmak. Zan, bir konu hakkında ihtimal yürütüp o ihtimal üzerine hüküm vermektir. Bu sebeple kötü düşünce anlamına gelen sui zandan bir Müslümanın kaçınması gerekir. Sonuçta ortada kesin olmayan bir ihtimal söz konusudur. Bu sebeple ihtiyat ve tedbir zannın çoğundan ya da çoğu zandan kaçınmayı gerektirir. Sui zanda bulunmak insanın kalbini bozar. Mücahide yakışan hüsnü zanda, yani güzel ihtimallerde bulunarak düşünmesidir.
Ey iman edenler! Zannetmekten çokça kaçınınız. Şüphe yok ki zannın bazısı günahtır.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur.
Ey iman edenler! Zannın çoğundan kaçının. Çünkü öyle zanlar vardır ki günahtır.
Gıybet, mana olarak bir insanı hoş olmayan veya duyduğu zaman üzüleceği sözlerle anmaktır. Gıybet edildiğinde kul hakkına girilmiş olur. Güven ve samimiyete, huzur ve muhabbete, birlik ve beraberliğe saplanan bir hançerdir. İnsanlıkla bağdaşmayan, mümine yakışmayan tutum ve davranıştır. Ne yazık ki gıybet konusu toplumumuzda yeterince anlaşılmıyor. Gıybet yapmayın diye uyarıda bulunduğunuzda, biz olanı söylüyoruz deniyor. İşte gıybet de zaten olanı söylemektir. Olmayanı söylemek iftira olur. Yani en temelde yapılması gereken şey, ümmeti ilgilendirmeyen, ümmetin menfaatini gözetmekten uzak her türlü konuşma, eleştiri, olay anlatma gibi fiillerden uzak durmalıyız.
Ey iman edenler! Zannın çoğundan kaçının. Çünkü öyle zanlar vardır ki günahtır. Birbirinizin özelini araştırmayın. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Biriniz ölmüş bir kardeşinin etini yemekten hiç hoşlanır mı? Bundan tiksindiniz değil mi? O halde Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah tevbeyi çok kabul edendir, çok merhametlidir.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur.
Birbirinizin gıybetini yapmayın. Gizli hallerinizi araştırmayın. Çünkü her kim insanların gizli hallerini araştırırsa Allah da onun gizli halini araştırır ve neticede onu evinde bile olsa rezil eder.
Ayşe validemiz bir gün Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem Safiye validemizin boyunun kısa olduğunu ima etmişti.
Bunun üzerine Allah'ın Resulü şu ikazda bulundu.
Ey Ayşe! Sen öyle bir söz söyledin ki, o söz denize karışsaydı denizin suyunu bile kirletirdi.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur.
Allah'a ve ahiret gününe iman eden ya hayır konuşsun ya da sussun. Her duyduğunu söylemesi kişiye günah olarak yeter.
5. Tenkitçilik. Tenkitçilik, sürekli birilerinin ayıbını arayarak eleştirmek demektir. Tenkitçilik, manevi bir hastalıktır. Mücahit, başkalarını tenkit eden değil, kardeşlerinin olumsuzluklarını affeden kişi olmalıdır.
Birbirinizin özelini araştırmayın. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Biriniz ölmüş bir kardeşinin etini yemekten hiç hoşlanır mı? Bundan tiksindiniz değil mi? O halde Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah tövbeyi çok kabul edendir, çok merhametlidir. Ve o müminler ki onlar her lüzumsuz şeyden yüz çevirirler.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur.
Her duyduğunu söylemek kişinin yalancı olmasına yeter.
6. Ferdi hareket etmek. İslam, ümmet dinidir. Mücahit, dava ve teşkilat çalışmalarında ferdi olarak hareket edemez. Teşkilattaki göreviyle liderinin emrinde çalışır. Hadisi şerifte buyurulduğu üzere, toplulukta rahmet, ayrılıkta azap vardır. Bu sebeple ümmete dahil olacak ve birlikte çalışacağız. Ferdi olarak çalışarak yapabileceğimiz çalışmalar çok sınırlıdır. Günümüz şartlarında kendi ailemize, komşumuza, arkadaşlarımıza bile birçok konuda etki edemiyoruz ne yazık ki. Hal böyleyken kendi başımıza çalışma yapıp bir şeylerin düzelmesini beklemek yanlıştır. Ayrıca cihat eden bir topluluk, meseleye bireysel değil, toplumsal olarak bakmak zorundadır. Yani kendi çevresinin veya bir zümrenin kurtuluşunu değil, bütün insanlığın kurtuluşunu hedef haline getirir. Elbette ki bunun da kendi başına yapılan çalışmalarla gerçekleşemeyeceğini herkes hesap edebilir. Bu sebeple kendi başına değil, ümmet bilinciyle hareket ederek cihat teşkilatıyla hareket edilmelidir.
Allah kendi yolunda kenetlenmiş bir yapı gibi saf bağlayarak savaşanları, mücadele edenleri sever. Şeytan insanın kurdudur. Tıpkı sürüden ayrılan koyunu kapan kurt gibi. Sakın gruplara bölünmeyin. Cemaatten, toplumdan ve mescitlerden ayrılmayın.
7. Milliyetçilik ve bölgecilik. Teşkilat mensupları her türlü dil, ırk, renk gibi milliyetçilik unsurları ve bölgecilikten uzak durur. Üstünlüğün inanç ve takvada olduğuna, vahdet ve birliğin esas oluşuna inanır.
Ey insanlar! Şüphesiz biz sizi bir erkekle bir dişiden yarattık. Sizi birbirinizle tanışasınız diye kavimlere, kabilelere ayırdık. Şüphesiz ki sizin Allah nezdinde en değerli olanınız ondan en çok korkanınızdır. Şüphesiz Allah bilendir, her şeyden haberdar olandır. Ey insanlar! Şunu iyi bilin ki Rabbiniz birdir, atanız da birdir. Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın Arap'a, beyazın siyaha, siyahın beyaza takva dışında bir üstünlüğü yoktur.
Irkçılık yapan bir toplum iflah olmaz ve savaş ve zulümle imtihan edilir. Ayrıca ırkçılık sadece kendi cinsinden olanı üstün tutmak olarak algılanmamalıdır. Bu konuda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi şerifi çok önemlidir. Hazreti Peygamber'e, "Ya Resulullah, ırkçılık nedir?" diye sordum. Şöyle buyurdu.
Zalim de olsa kendi kavmine arka çıkmandır.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem,
Her kim taattan çıkar, cemaatten ayrılır da sonra ölürse cahiliyet ölümüyle ölür. Her kim körü körüne çekilmiş bir sancağın altında ölür, asabe, kavmi namına kızar ve asabe, kavmi için çarpışırsa benim ümmetimden değildir. Ve benim ümmetimden her kim ümmetime karşı çıkar, iyisini kötüsünü vurur, mümininden korunmaz, ahit sahibi olanına da verdiği sözü yerine getirmezse benden değildir.
buyurdular. Buradan da anlaşıldığı üzere sırf kendi soyundan veya kendi milletinden olduğu için bir kişiyi veya toplumu diğer kişilere karşı savunmak çok tehlikelidir. Bu durum günümüzde çokça yaşanmaktadır. Aynı şekilde kendi soyundan olmayanları da küçük görmek de buna örnektir. Oysa mücahit tüm insanlığın kurtuluşu için çalışır ve bu yüzden hiç kimse arasında ayrım yapmaz. 8. Makam ve mevki hırsı. Teşkilat, nitelikli insanlar tarafından oluşan bir yapıdır. Teşkilat içerisindeki görevlerin kim tarafından ve nasıl yapılacağı yetkili kişiler tarafından belirlenir. Bu görevlere getirilen kişiler belli özelliklerine uygun şekilde seçilir.
İnsanlar çoğu zaman kendi yeteneklerini tarafsız olarak değerlendiremezler. Bu sebeple ben neden bu görevde değilim diye düşünmek yerine davama nasıl fayda sağlayabilirim düşüncesiyle hareket etmeli, bir göreve talip olmadan kendisine görev verilmesini sabırla beklemelidir. Bir göreve gelmeyi çok arzulamak, önce kişinin kendisine zarar verir. Eğer arzuladığı görev kendisine verilirse, Allah'ın yardımı olmadan kendi hata ve eksikleriyle baş başa kalır. Daha sonra bu makamda kalabilmek için herkesi hoşnut etmeye çalışır. Bunu gören çıkarcılar, o kişinin etrafını sarabilir ve kişi sahip olduğu imkanları topluma yararlı olmak için değil, şahsı ve çevresi için kullanabilir. Bu da kişinin nefsine uygun şekilde hareket etmesine sebep olur ve gittikçe davasından uzaklaşır. Davasına hizmet ederek şeref kazanacağını unutup, davaya kendisinin şeref kattığını zanneder.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem
şöyle buyurmuştur.
Abdurrahman İbni Semüre, kimseden yöneticilik görevi isteme. Zira bu görev sen istemeden verilirse Allah yardımcın olur. Eğer sen istediğin için verilirse Allah'tan yardım göremezsin.
Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh şöyle demiştir. Amcamın oğullarından ikisiyle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna girmiştim. Onlardan biri, "Ya Resulullah, idaresini Cenab-ı Hakk'ın sana verdiği görevlerden birine bize amir tayin et," dedi. Öteki amcaoğlu da benzeri bir şey söyledi. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu.
Vallahi biz isteyeni veya görev hırsı bulunanı yönetici yapmıyoruz.
Ebu Zer radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem, "Beni devlet memurluğuna tayin etmez misin?" dedim. Omuzlarıma elini vurarak şöyle dedi.
Bu idare bir emanettir. Onu hakkıyla yürütenler hariç bu vazife kıyamette pişmanlık ve rüsvalıktır.